Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bardakla üst üste üst üste dizmece oyunu oynayacağız babacığımla.
Evet arkadaşlar, bugün tam iki yüz on adet bardak aldık. Bu bardakları üst üste dizip bir kule oluşturmaya çalışacağız.
Evet, sonra da evet, kafasına tıraş köpüğü sıkacağız.
Kimin üzerinde düşerse bugün de düşürenin kafasına tıraş köpüğü sıkacağız. Beren iki defa beni yenmişti.
Evet.
Bakalım üçüncüsünde yenecek mi, yoksa bu defa ben Beren'in kafasına sıkabileceğim mi tıraş köpüğünü?
Evet.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Taş, kağıt, makas. Ben başlıyorum.
Sen başlıyorsun.
Tamam. Arkadaşlar yirmiden başlayıp son bire kadar ulaşmaya çalışacağız.
Evet.
Başlıyorum.
Başla. Ben de kendi kimi alayım?
Al kızım. Bu başları biraz kolay olabilir ama
Evet ama sonrasında üst üste üst üste gelince birazcık zorlanacak. Bu çünkü dikkat oyunu arkadaşlar, siz yapacaksınız. Lütfen dikkatli olun.
evet, sen de oradan başlayabilirsin.
Tamam.
Buralar çünkü biraz kolay geçecek. Üst katlara geçince biraz daha dikkatli davranırız kızım. Evet arkadaşlar, yirmi adet dizdim. Şu an Beren on dokuzu diziyor. Burada da on sekiz adet var.
Babacığım ben, sen de başlayabilirsin.
Tamam, biraz diz kızım, ondan sonra ben de başlayacağım. Evet arkadaşlar, Beren ikinci sırayı diziyor. Şu an üçüncü sırayı da ben dizeceğim.
Evet.
Biraz hızlı dizelim. Buralar çünkü kolay kızım. Şuraların biraz dengesini sağlamlaştıralım. Ve üçüncü sıraya geçiyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Sen dizebilirsin kızım. Sonra bir sıra daha alabilirsin oradan.
Baba benim son bir tane kaldı. Ben koydum.
Tamam kızım.
Ben öbürünü alıp öbürüne başlayayım.
Evet arkadaşlar, ikiyi Beren bitirdi. Üçü de şu anda ben bitiriyorum. Beren dördüncü sıraya geçecek.
Geçiyorum bile baba.
Ve üçü de bitirdim arkadaşlar. Şu an dördü Beren yapıyor. Beşinci sırayı da ben dizeceğim tekrardan.
Evet.
Hızlı hareket edelim.
<laughs> Şunun oynayışına baksana.
Evet kızım, hadi.
<laughs> Çok komik oluyor orada inşallah.
Evet, sonunda güzel bir görüntü ortaya çıkacak gibimize geliyor arkadaşlar. Finalde acaba bu görüntüye ulaşabileceğiz mi? Yoksa Beren'in veya benim kafama tıraş köpüğü mü dökülecek?
Evet.
Göreceğiz bakalım.
Takipte kalın, izleyin. Sonunu merak ediyoruz.
Göreceğiz.
Şöyle kızım, sana vereyim ben bunu.
Tamam.
Baştan başlayabilirsin.
Ben başlayayım.
Evet arkadaşlar, iki, dört. Oo, beşinci sırada bitti Beren.
Altıncı sıradayım.
altıncı sıraya geçtik, evet.
Altıncı.
altıncı sırayı Beren yapıyor. yedinci sırayı da ben alıyorum bu, şu anda buradan.
Evet arkadaşlar.
Aa, biraz şekillenmeye başladı Beren.
Evet.
Dikkat. İstersen ayağa kalkabilirsin.
Ama şurada bak boşluklar var. Cam gibi aynen.
Evet, hadi kalk ayağa, bence ayakta yap. Daha dikkatli yaparsın.
Ben buradan gittim.
Evet arkadaşlar, iki, dört, altıncı sırayı Beren diziyor şu anda.
Yedinci sırada um, evet.
yedinci sırayı da ben diziyorum şu şekilde. Bundan sonrası biraz dikkat gerektirecek.
Evet, çünkü bu arkadaşlar dikkat oyunu.
Daha sakin davranacağım.
Evet arkadaşlar, bu bölümü de atlattım.
Ve
Baba bayağı bir e, baksana iki, dört, altı yaklaşıyoruz bire.
evet kızım, iki, dört, altı, yedinci sırada bu şekilde bitti arkadaşlar. Beren sekizinci sırayı diziyor şu anda. Ben de dokuzu alıyorum.
Tamam.
Biraz dikkat kızım.
Dikkatli olur, dikkatli olmaya çalışıyorum baba.
Evet kızım, hadi.
Çok sallanıyor.
Sallanmaya başladı biraz, evet. Evet arkadaşlar, son Beren'in elinde dört adet kaldı. üç, iki ve bir. Ben başlıyorum.
Evet arkadaşlar, bu bölümü de atlattım. Hemen alayım şunu.
Şu an ben diziyorum.
Evet arkadaşlar. Ben de.
Oo, gidiyordu az daha Beren.
He.
Elime yapıştı.
Şöyle.
Şöyle devam edebilirsin kızım.
Şöyle.
iki, dört, altı, sekiz, onuncu sırayı yapıyor arkadaşlar Beren şu anda. Biraz dikkat, biraz dikkat. Fazla oynatma. İstersen bardağı direkt bırak üzerine. Yoksa oynatırsan devirirsin. Oo, evet, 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 evet. Çok güzel gidiyorsun Beren şu anda. Çok güzel gidiyorsun şu anda. Çok güzel gidiyorsun kızım şu anda.
Evet arkadaşlar, bu sırada atlattım.
Evet arkadaşlar, iki, dört, altı, sekiz, on. Şu anda on birinci sırayı diziyorum.
Beren şuradan geçip dikkatli bir şekilde alabilirsin.
Evet. Şuradan geçsem.
on ikinci sıra sende. Geç kızım. Al sen de hazırda bulundur.
Taburemi alayım mı?
Al babacığım. Evet arkadaşlar, Beren'in boyu buraya kadar yetişmeyeceği için taburenin... Ha sen gel kızım buraya. Sen gel buraya, ben sana veririm. Gel sen buraya.
Yok alayım.
Aa, azalmış bayağı. Gel.
Evet, azalmış.
Gel kızım.
Bir de yaklaşıyoruz.
Yaklaşıyoruz. Finale doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Üzerine bırak. Evet öyle bırak, üzerine yeter. Hiç oynatma. Şu an iki, dört, altı, sekiz, on.
Şuraya çok geldi baba.
Beren on ikinci sırayı diziyor şu an Beren. Evet devam et. Evet arkadaşlar. Hala devirmedik dikkat ediyorsanız ki.
Son bir tane kaldı arkadaşlar.
Evet son bir tane.
Ve bu sırayı da atlattım.
Evet arkadaşlar şu an sıra bende.
Birinci sıraya. Aa baba!
He baba.
Baksana altı tane kaldı.
Evet bayağı azaldı kızım. Şu an hala yıkmadık ama dikkat ediyor musun?
<laughs> Dikkat ediyorum.
Şu an sonuncuyu bıraktım. Evet. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç, on dördüncü sırayı diziyor Beren şu anda.
Baba. Koydum.
Çok dikkat, çok dikkat şu anda Beren.
Koydum.
Şu an çok dikkat. Şu an çok dikkat Beren.
Direkt koyuyorum zaten.
Evet, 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 evet. Evet, evet sonuncuyu diziyor Beren şu anda.
Çünkü çok geldi. Dizdim.
Evet sonuncuyu da bıraktı Beren.
Evet arkadaşlar. Farkındaysanız bayağı bir yaklaştı bile.
Evet şunu sen alıyorsun Beren. Bunu ben alıyorum.
Tamam.
iki, dört, altı tane kaldı bende arkadaşlar.
Tamam. Tamam.
Şöyle bir, iki,
Şuradan devam.
üç, dört, beş ve altı. Evet diz beş tane. Son beş. Çok yavaş Beren.
Düştü.
Bir dakika veriyorum ben sana. Sakin. Sakin. Evet devam et. Sadece üzerine bırak. Evet. Oo sallanıyor Beren, dikkat. Beren dikkat.
Şu.
Evet. Dikkat. Evet. Onu da bırakabilecek misin? Bıraktı. Bir dakika sen inme. Sen inme. Sen inme.
Çok yaklaştı bak.
Sen inme. Şu dördü ben alıyorum. Üçü sen alıyorsun Beren. Geç. Dur ben seni çıkartayım bir saniye. Evet arkadaşlar son dördü diziyorum şu anda.
Ben de başlıyorum. Hayır, ben de sıra.
Hayır beşi sen dizdin. Dördü ben diziyorum. Üçü sen dizeceksin.
Son iki.
Belki sen düşürebilirsin baba.
Bana da öyle geliyor galiba, devireceğim. Yok, evet devirmedim. Sende sıra, son üç.
Belki ben patlayabilir.
Dikkat, çok dikkat. Üzerine bırakacaksın sadece. Evet, bir saniye dur, öne gitti biraz.
Çok geldi.
Bir saniye, evet.
Tamam.
Oo.
Tamam.
Evet.
Direkt koy bence baba.
Düşüyor kızım. Buraya kadar geldik. Evet arkadaşlar, son bir. Bir saniye. Evet, yuppi. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu kızım.
Evet baba.
Başardık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, son tepesine kadar geldik.
Evet arkadaşlar, kimsenin kafasına tıraş köpüğü sıkmıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ama bu sefer şöyle yapalım. Beren, bu yıkma şerefini sana veriyorum o zaman. Dal arasına.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün de eğlenceli bir video ile karşınızdaydık.
Evet arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Öpücüklerimi size yolluyorum.
Hoşça kalın.